Merhaba arkadaşlar, T Y T kısmının son dönem konusu olarak ses ve deprem dalgalarının soru çözümüne başlıyoruz. Demiş ki, Avustralya Melbourne kentinde araç trafiğin yoğun olduğu karayolların araçların çevresine yayan gürültüyü azaltmak için çevrenin estetiğini bozmadan tasarlanmış ses tüpü aşağıda verilmiştir. Şekilde vermiş. Bu ses tüpünün görevi nedir? Hangisine sahip olması gerekiyor? Arkadaşlar burada çevre kirliliğini, ses gürültüsünü azaltmak için ne yapacaktır? Araçtan çıkan sesleri ne yapması lazım? Soğurması lazım. Yani o sesleri soğurup onun enerjisini yok etmesi lazım. Sesi yansıtmaması lazım. Çünkü yansıtırsa zaten gürültü o zaman araçların olduğu yere daha çok gelecektir. Sönümlü, söndürme dediğimiz bir olayda arkadaşlar yok. Yani buradaki mantık nedir arkadaşlar? Ses tüplerindeki sesi soğurulmasıdır. Aynı ortamda K L dalgalarının ürettiği şekilde vermiştir. Buna göre K dalgası sesi L iki bin on dört Y G S sorusu. Demiş ki K dalgasının şiddeti L dalgası şiddeti K dalgası şiddetinden daha büyüktür. Şiddet dediğimiz arkadaşlar nedir? Gürlüğüdür. Yani nedir? Şuradaki genliktir, enerjidir. Bakıyorum bunların ikisi de genliği birer birim olduğu için bunların şiddetleri nedir birbirine eşittir. Aynı ortamda olduğu için arkadaşlar hızları nedir? Hızları aynıdır. Yalnız K'ya baktığımız zaman arkadaşlar dalga boyu ne? Büyük. L'de ise dalga boyu ne? Daha küçük. E, hız eşittir lambda çarpı F kural formülünü hatırlarsak hızlarımız eşit olduğu için K'nın dalga boyu büyük olduğu için K'nın frekansı daha küçük. L'nin dalga boyu küçük olduğu için L'nin frekansı daha yüksek olacak. E, sonuçta frekansı yüksek ses nasıl sestir? Tiz sestir veya ince sestir. Düşük frekanslı ses daha kalın veya bas veya pes ses diyebiliriz. Dolayısıyla L dalgası K dalgasına göre daha ince tiz duyulur. Evet, frekansı yüksek olduğu için. L dalgasının yayılma hızı K dalgasının yayılma hızından büyüktür. Hız arkadaşlar ortama bağlı, aynı ortamda olduğu için yayılma hızları neydi? Eşitti. Cevabımız yalnız iki Bursa olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Sismik dalgaları, deprem dalgaları, yani deprem dalgaları ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. Mekanik dalgalardır. Evet arkadaşlar, deprem dalgaları mekaniktir. Yani boşlukta ne yapamaz? İlerleme, ilerleyemez. İlerlemesi için mutlaka maddesel bir ortama ihtiyacı var. Yerin içinde deprem enerjisi ortaya çıktığı noktaya odak noktası denir. Evet arkadaşlar, enerjinin ortaya çıktığı nokta o depremin odak noktasıdır. Deprem odak noktası yeryüzündeki iz düşümüne merkez üssü denir. Merkez üssü genel olarak depremin en çok hasar gördüğü, meydana geldiği bölgedir. Evet, sonuçta bu yer kabuğunun içinde oluyor mesela, deprem şurada oldu. E bunun en yakın yeryüzündeki iz düşümü neresi olacak? Buranın merkez üssü olacaktır. Ve enerjinin en çok açığa çıktığı yer veya o açığa çıkan enerjinin en çok etki gösterdiği yerde neresi olacak? Oradaki merkez üssümüz olacaktır. Doğrudur. Yer kabuğundaki levha hareketleri sonucu oluşur. Evet, depremlerin büyük yüzde doksan sekizli kısmı tektonik depremlerdir. Yani levha hareketleri sonucu meydana gelir. Deprem bilmez sismo, sismograf denmez arkadaşlar. Sismograf o depremde açığa çıkan enerjinin yani büyüklüğünü ölçen alete diyoruz. Dolayısıyla deprem bilimi sismograf olmayacak. Cevabımız Edirne'dir.
Deprem büyüklüğü neyle ölçülür arkadaşlar? Deprem büyüklüğü sismograf dediğimiz aletle ölçülüyor. Deprem büyüklüğü ne ölçeğine göre derecelendiriliyor? Richter ölçeğine göre derecelendiriliyor. Deprem konusu inceleyen bilim insanı ne deniyor? Sismolog deniyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Telli bir çalgı eşit uzunlukta ve aynı madde yapılmış iki tele sahip. Tellerden biri kalın olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Arkadaşlar telli çalgılarda sesin frekansı neye bağlıdır? Maddenin türüne bağlıdır, aynı maddeye bağlı. Uzunluğuna bağlıdır, aynı uzunluğa bağlı. Gerginliğe bağlıdır, bir de kalınlığa bağlıdır. Mesela bu tellerden biri diğerine göre neymiş? Daha kalın olduğuna göre hangisi doğru olur? Teller aynı madde yapıldığı için frekansları aynıdır. Hayır, frekansı belirleyen sadece maddenin özelliği değil, işte uzunluğu, kalınlığı, gerginliği gibi diğer özellikler var. Tellerin uzunlukları eşit olduğu için frekansları aynıdır. Hayır, sadece frekansa bağlı değildi. Kalın telin oluşturduğu sesin frekansı daha küçüktür. Evet, sonuçta tel ince ise çıkardığı sesin frekansı daha yüksek olacak. İnce tiz ses çıkaracak. Tel ne kadar kalınsa sazdan veya gitar tellerinden düşünebilirsiniz. Oradan çıkan frekans ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Ancak arkadaşlar şunu belirtmesi lazım. Bunların gerginliği de önemlidir. Yani aynı gerginlik, aynı kuvvetle gerilmiş iki tane tel olsun. Aynı maddeden yapılmış, aynı uzunlukta bir ince bir kalın olarak düşünün. Eşit büyüklükte kuvvetlere vurulursa arkadaşlar tele vurduğumuz zaman çıkan sesin o vurma şiddetini neyi belirleyecektir? Çıkan sesin gürlüğünü belirleyecektir yani. Dolayısıyla oluşan sesin frekansıyla alakası yoktur. İnce telin frekansı daha küçüktür. Hayır, ince telin frekansı neydi? Daha yüksektir. İnce telden ince sesler çıkardı. Aynı ortamdaki özdeş K L cam şişelerinin biri iki H, biri H yüksekliğine kadar suyla doldurulmuş. Emre K ve L şişelerini tokmakla eşit büyüklükteki kuvvetlerle vuruyor. Şimdi vurduğumuz zaman arkadaşlar biz enerjiyi kime vereceğiz? Enerjiyi şişeye ve içindeki su moleküllerine aktarmış olacağız. Yani buradaki enerjiyi alan nedir? Şuradaki su artı şişe molekülleridir. O zaman burada su miktarı daha fazla olduğu için, molekül sayısı daha fazla olduğu için, molekül başına düşen enerji az olduğu için buradan çıkan sesin frekansı arkadaşlar düşük olacaktır. Burada ise aynı enerjiyi ne yapıyor? Aynı enerjiyi daha az sayıda molekül, çünkü içerideki su miktarı az olduğu için, daha az sayıda molekül aldığı için molekül başına düşen enerji büyük olduğu için L'den daha yüksek frekanslı ses çıkacaktır. Yani L şişesinden çıkan ses daha tiz bir ses olacak, frekansı yüksek olduğu için. Burası ise daha pes bir ses veya bas bir ses olacaktır. Çevreye yayılan ses dalganın hızı. Hız ortama bağlıdır. İkisi de aynı ortamda olduğu için nedir? Eşit büyüklüktedir. Büyüklükleri eşittir. Doğrudur. K şişesinden çıkan ses L şişesinden daha kalındır. Evet, K'dan daha düşük frekansta daha kalın ses çıkacak. Eğer Emre şişeye vurmak yerine aynı şişeler üfleseydi. Bu sefer üfleseydi olay değişirdi. Niye? Üflediği zaman enerjiyi kime vermiş oluyor? Enerjiyi bu sefer içerideki hava moleküllerine vermiş olacak.
O zaman ne olacak? Bu sefer L'de hava molekül sayısı fazla olduğu için molekül başına düşen enerji daha fazla az olacak. Dolayısıyla L'den çıkan frekans düşük. K'da hava miktarı az olduğu için molekül başına düşen enerji fazla olduğu için K'dan bu sefer çıkan sesin frekansı yüksek. Yani tam vurmakla tam ters mantık olacaktır. O zaman üfleseydik K şişesinden çıkan ses L şişesinden çıkan sese göre daha ne olacaktı? Daha tiz, daha ince, daha yüksek frekanslı olacaktı. Yani üç öncülümüz de nedir? Doğrudur. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Efe düzgün türdeş metal levhadan eşit kalınlıkta farklı boylarda kesmiş. Aynı metalden kesmiş, aynı kalınlıkta kesmiş. Bir tek neleri farklı, boyları farklı. Ve bunları ne yapıyoruz? Vuruyoruz. E vuruyoruz ve eşit büyüklükte kuvvetle vurduğumuz için aynı miktarda enerji veriyoruz. Dolayısıyla çıkan seslerin gürlükleri, şiddetleri nedir? Birbirine eşit olacaktır. Ancak ne olacaktır? O vurduğum zaman enerjiyi buradaki K'daki molekül daha fazla miktarda olduğu için molekül başına düşen enerji az olduğu için K'dan çıkan sesin frekansı düşük olacak. M ise en kısa olduğu için aynı enerji daha az sayıda moleküle yayıldığı için buradan çıkan molekül başına düşen enerji fazla olduğu için bu daha çok titreşecek. Yani M'den çıkan sesin frekansı daha yüksek olacak. Yani en ince tiz ses M'den çıkacak. En kalın bas ses de ne yapacaktır? K'dan çıkacaktır. K ve L yayılan ses dalgalarının hız büyüklüğü. E sesin hızı ortama bağlı. Sonuçta ikisi de hava ortamında yayıldığı için nedir? Büyüklükleri eşittir. M levhasından çıkan sesin frekansı en büyüktür. Evet, boyutu küçük olduğu için aynı enerji daha az fazla, yani aynı enerjiyi daha az sayıda moleküle verdiği için molekül başına düşen enerji dolayısıyla frekans fazla olacaktır. Doğrudur. L levhasından çıkan ses M'den çıkan sesten kalın. K levhasından çıkan sesten incedir. E o zaman ne olacak? L'den çıkan ses ne olacaktır? M'ye göre daha kalın ama K'ya göre ise daha ince olacaktır. Doğru bir ifade midir? Evet, cevabımız Edirne olacaktır. Bir sismolog depremle ilgili konferansta konuşma sırasında aşağıdaki modellemeyi dev ekrana yansıtmış. Buna göre K noktası depremin odak noktasıdır. Evet, K neresidir? Enerjinin ilk açığa çıktığı noktadır. İlk açığa çıktığı noktaya biz ne diyoruz? Odak noktası diyoruz. Onun yer kabuğunun yüzeyindeki en yakın iz düşümü L oluyor. L noktası da bizim ne olacaktır? Merkez üssümüz olacaktır. En şiddetli hissettiği noktalardan biri olup merkez üssüdür. M çizgisi L çevreye yayılan deprem dalgasıdır. Şuradaki M çizgileri de çevreye yayılan deprem dalgalarını ne yapıyor? Temsil etmek için gösterilmiştir. Yani üç ifade de bizim için doğrudur. Sesin bazı gaz, sıvı ve katı ortamında yayılma süretleri tabloda verilmiş. Buna göre mesela havada arkadaşlar sesin yayılma hızı ne kadar? üç yüz otuz bir. Ama sıcaklık arttıkça üç yüz kırk üçe çıkmış. Yani sıcaklık arttıkça artmış. Ve havayla hidrojene baktığın zaman hidrojendeki yayılma hızı havadan neymiş? Çok daha fazlaymış. Sıvılarda mesela ne olacaktır? Su, deniz suyu, metil alkol farklı maddelerde farklı şekilde. Katılarda işte bakır, demir, elmas yoğunluk arttıkça ne yapıyor? Hız artıyor. Dolayısıyla ortamın sertliği arttıkça sesin yayılma hızı artar. E bakıyorsun şimdi arkadaşım gazlardaki yayılma hızı neye göre? Sıvılara göre daha düşük. Sıvılar da katılara göre daha düşük. Dolayısıyla ortamın yoğunluğu, esnekliği arttıkça sesin yayılma hızı ne yapıyor? Giderek azalıyor.
Yani yoğunluk azaldıkça yayılma hızı da azalacak. Gazlardaki yayılma sürati sıcaklıkla artar. Evet, bunu havadan görebiliyorum. İkisi de hava ama sıcaklık arttığı için yayılma hızı artmış. Bazı örnekler dışında sesin ortalamadaki hızları katılarda nedir? Sıvılara göre daha fazladır. Sıvılarda gazlara göre. Mesela atıyorum ama şu mesela gaz hidrojendeki atıyorum metil alkoldeki hızından daha fazla ama bazı durumlar hariç olarak genelleme yaparsak doğru bir ifadedir. Cevabımız Edirne olacaktır. Şekildeki hoparlörlerden çıkan ses dalgaları başladığında öndeki asılan masa tenisi toplar ok yönünde hareket ettiği bir ve topun ikinciden daha fazla açıldığı gözlenmiş. Yani demek ki ses dalgası ne yapıyor arkadaşlar? Oradaki topu hareket ettirebildiğine göre işte enerji taşıdığını belirtebiliyoruz. Bunu gösterebiliyoruz. E birinci top ikinciye göre daha çok açıldığına göre demek ki kaynağa ne kadar yakınsa bunu aktardığı enerji miktarı o kadar fazla olacak. Yani demek ki kaynaktan çıkan sesin enerjisi yani şiddeti zamanla uzaklaştıkça ne yapıyor? Azalıyor. Ses dalgaları enerji taşır, bunu ispat eden bir olaydır. Sonuçta o topları hareket ettiren nedir? Oradan çıkan sesin enerjisidir. Havada yayılır. Evet, havada yayılması zaten o toplara ulaşamazdı o enerji. Sesin şiddeti yani taşıdığı enerji mesafe arttıkça giderek azalır. Evet, çünkü ikinci topu daha az, birinci topu daha fazla denge noktası uzaklaştırdığı için üç ifade de buradan doğrulayabiliriz. Bu da iki bin yirmi T Y T sorusu arkadaşlar. Melih bir gitar telinin ortasından çekip bıraktığında telin detaylı hareketini gör, şekil birdeki gibi gözlemlemiş. Daha sonra o telin tam ortasına parmağını bastırıp yine ne yapmış? Daha işte bastırdıktan sonra hafifçe vurduğu zaman şekil ikideki gibi ne yapmış? Bir gözlemlemiş. Buna göre şekle baktığımız zaman arkadaşlar ne oluyor? Az önce şurada işte sadece bunun kararlı bir dalga olduğunu biliyoruz. Normal kararlı dalga aslında müfredatımızda yok da şöyle düşünün. Buranın dalga boyu lambda olduğunu düşünün. E şimdi ise aynı dalga yarı boyunda olmuş. Yani biz ne yaptık? Dalga boyunu yarıya indirdik. O zaman dalga boyu yarıya inmiş midir? Evet, inmiştir. Peki hız eşittir lambda çarpı f gibi düşünürseniz. E hız ortama bağlıydı. Ortam değişti mi? Ortamda bir değişiklik yok. E ortam değişmediği için hız değişmiyor ama dalga boyunu sen ne yaptın? Dalga boyunu yarıya indirdin. Bunun sebebi nedir? Frekansın iki katına çıkmasıdır. Frekans iki katına çıkmıştır. Doğrudur. Dalganın hızı iki katına çıkmıştır. Arkadaşlar hız sadece ortama bağlı. Ortamda bir değişikliğimiz olmadığı için hızımız ne yapmadı? Değişmedi. Cevap bir iki Denizli olacaktır. on ikinci sorumuz. Dalgalar yayılma doğrusuna göre ikiye ayrılır. Enine dalgalar ve işte yayılma doğrusu ve moleküler hareketi birbirine diktir. Boyuna dalgalar da yayılma doğrusu ve moleküler hareketi birbirine paraleldir. Mesela hangisi doğrudur? Işık enine bir dalgadır. Evet arkadaşlar, bütün elektromanyetik dalgalar enine bir dalga özellik gösterir. Deprem sırasında hem enine hem boyuna dalga oluşur. Evet, yay, su ve deprem dalgaları hem enine hem boyuna özellik gösterir. Ses dalgası ise sadece nedir? Boyunadır. Yani arkadaşlar burada yay, su, deprem bunlar hem enine hem boyuna olabiliyor. Elektromanyetik dalgalar yani radyo dalgası, mikrodalgası, kızılötesi ışık, görünür ışık, mor ötesi ışık, X ışınları, gamma ışınları dediğimiz elektromanyetik dalgaların hepsi enledir. Ses ise sadece nedir? Boyuna özellik gösterir. Yani üç ifade doğru olduğu için cevabımız Edirne.
Normal bir insanın nicelikten hangisi sıfır olarak ifade edilebilir? En küçük frekans duyabileceği. Arkadaşlar insan kulak sınırı, yani duyma sınırı nedir? yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasındadır. Dolayısıyla duyabileceği en küçük frekans yirmi hertz olarak ifade edilir. Yani sıfır olarak ifade edilmez. En küçük ses düzeyi, yani işte bu şiddet demektir arkadaşlar. O sesin şiddeti taşıdığı enerjidir. Evet, en küçük sıfır olarak kabul edilebilir. En küçük tını. Tını dediğimiz arkadaşlar nedir? Sesin karakteridir. Yani en küçük tını diye bir kavram yoktur. Her kaynağın tınısı nedir? Birbirinden farklıdır. Yani tınının işte bir büyüklüğü küçüklüğü yoktur. Tını karakterin bir özelliği, yani kaynağın bir karakteri, kaynağın bir özelliği olduğu için cevabımız yalnız iki Bursa olacaktır. Sesin frekansları soruyor. Arkadaşlar telli çalgılarda frekans neye bağlıydı? Bir. İşte yapıldığı maddenin türüne bağlıydı. Sonuçta bunların hepsi ne yapmış? Aynı maddeden yapılmış. Kalınlığa bağlıydı. Hepsi aynı kalınlıkta. E başka neye bağlıydı? Boya ve gerginliğe bağlıydı. Şimdi en gergin tel ve boyu en kısa olan telden en ince ses çıkacaktır. Yani frekansı en yüksek olan ses. O zaman baktığım zaman burada L ve M evet gergin. Gerginleştikçe sesin gerginliği arttıkça ses incelecek. Bir de boyu kısaldığı için ne olacaktır? L'nin frekansı M'nin frekansına göre daha yüksek olacak. Yani L'den daha ince, M de ona göre biraz daha kalın ses çıkacak. K ile M'yi kıyaslarsam boylar aynı, kalınlıklar aynı, her şey aynı ama gerginliğe baktığım zaman M ile K'ya göre daha gergin olduğu için M'den çıkan sesin frekansı da K'dakine göre ne yapacaktır? Daha büyük olacaktır. Cevabımız L, M, K Bursa olacaktır. Kuşlar insanların duymadığı bazı sesleri duyabilir. İşte bu neyle alakalıdır arkadaşlar? Frekansla alakalıdır. Mesela insan kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasında duyabiliyor. Ama bazı hayvanlar ne yapabiliyor? İşte bu frekansın daha altında veya daha üstündeki sesleri de ne yapabiliyor? Algılayabiliyor. Sesin farklı madde ve sıcaklıkları süratini vermiş. Mesela havada sıcaklık arttıkça hız ne yapmış? Artmış. Suda yine aynı şekilde sıcaklık arttıkça hız artmış. Demirde yine sıcaklık arttıkça hız artmış. Ve hava, su ve demire baktığımız zaman en hızlı demirde, sonra suda, sonra havada ilerlemiş ses. O zaman ses demirde en hızlı yayılır. Evet, bu tabloya göre doğrudur. Ses suda havaya göre daha hızlı yayılır. Evet, bu doğru, doğrudur. Tablodaki üç madde içinde sıcaklık artarsa sesin o maddedeki yayılma sürati artar. Evet, bu ifade nedir? Tabloya göre doğrudur. Yani üçü de doğru. Cevabımız Edirne olacaktır arkadaşlar. Bir insanın aynı notayı çalan iki çalgıyı bu çalgıların bulunduğu odanın dışındaki dinlese bile hangi sesin hangi çalgıdan geldiği bilir. Yani sen saz sesiyle gitar sesini veya keman sesini birbirinden ne yapabilirsin? Ayırabilirsin. İşte bu kaynağın özelliğidir. Yani sesin neyidir arkadaşlar? Tınısıdır. Mesela çıkan enerjiler aynı olabilir. Aynı şiddette çıkabilir veya aynı frekans, aynı incelik, kalınlıkta olabilir. Yükseklikte frekans arkadaşlar sesle aynı kavramdır zaten. Frekans demek yüksekliği demektir. Dalga boyları aynı olabilir ama işte kaynağın karakterini gösteren şey nedir? Tınıdır. Yani sen hangi kaynaktan çıktığını, saz mı, gitar mı, keman mı sesin olduğunu ayırmana yarayan o sesin karakteri tınısıdır.
Depremle ilgili hangisi doğrudur? Depremin büyüklüğü kırılan yüzeyin büyüklüğüne ve ortaya çıkan enerji düzeyinin belirttiği bir ölçüdür. Evet, deprem büyüklüğü demek arkadaşlar açığa çıkan enerjinin bir göstergesidir. Bir miktarını gösterir, enerjiyi gösterir. O da işte kırılan fay hattının yüzey alan büyüklüğüne ve ortaya çıkan enerji düzeyini belirten ölçüdür. Depremin zamanı önceden bilinemez fakat zararlarından korunmak için önlemler ne yapılabilir? Alınabilir. Doğrudur. Deprem esnasında yollarda oluşan kırık ve çatlaklar depremin şiddetini belirler. Ş- depremin şiddeti dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? Yaptığı yıkım etkisidir. Verdiği zararın göstergesidir. Dolayısıyla yollarda oluşan kırıklar ve çatlaklarda ne yapacak? Bu depremin şiddeti hakkında bize bilgi vermiş olacaktır. Doğru bir ifadedir. Cevabımız Edirne olacak. Odak noktası şekilde gösteren bir depremin şiddetini L yerleşkesinde yaşayan bir kişi dört olarak şiddetinde hissediyor. Aslında dört şiddeti denmez de dört büyüklüğü oluyor. Buna göre K bölgesinde yaşayan kişi depremin üç şiddetinde hissedebilir. Şimdi deprem burada olduysa odak noktasından uzaklaştıkça ne yapacaktır? Taşıdığı enerji miktarı ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla bu deprem yüzeyine yakın olan K'da ne olacaktır? Şiddeti daha fazla. L'ye doğru gittikçe şiddet ne yapacak? Azalacak. Çünkü en taşıdığı enerji miktarı giderek ne yapıyor? Azalıyor. Dolayısıyla burada dört olarak hissediyorsa o zaman K daha yakın olduğu için dörtten daha büyük olacaktır. Yanlış bir ifadedir. L yerleşkesinde yıkım etkisi daha fazladır. Hayır, L'de değil K'da daha fazladır. Çünkü odak noktasına daha yakın. Depremin şiddeti Richter ölçeğine göre öğrenilir. Evet, doğru bir ifadedir. Cevabımız yalnız üç Bursa olacak. Hatta burada arkadaşlar depremin şiddeti L'de işte dört şiddetinde hissediyor demek de aslında biraz yanlış bir ifadedir. Depremin şiddeti yıkım etkisidir zaten. Depremin büyüklüğünü dört şiddetinde hissediyor demek daha mantıklı olacaktır. Ses dalgalarının yansıma özelliğinden yararlanarak birçok cihaz geliştirmiş, insanların hizmetine sunmuştur. Ne yapılması? Yansıması. Ultrason cihazlarında var mıdır? Evet, sonuçta ultrasonla görüntüleme yaparken ne yapıyoruz? İşte o insan vücuduna, organa veya işte böbrek dokusuna artık kim ne hangi bölgeye gönderecek oraya ses dalgası gönderiyoruz. Onun yüzeyden yansıması sonucunda görüntüleme elde ediyoruz. Sonarda aynı şekilde arkadaşlar, sonarda da işte denizaltılarda, gemilerde yine aynı şekilde ses dalgaları kullanarak işte o çarptığı engelden geri yansımasıyla uzun uzaklığını, yerini, biçimini ne yapıyoruz? Ölçüyoruz. Ama tomografi cihazlarında arkadaşlar ses dalgalarını ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Orada direkt X ışınları kullanılarak bir görüntüleme elde ediliyor. Ses dalgasının yansımasıyla alakalı bir durum yoktur. Cevabımız bir ve üç Denizli olacaktır. Evet arkadaşlar, kalan sorularla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.